Konoha Kaçkını.
Size merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Çoktandır lig maçları atmıyorduk arkadaşlar. Bugün lig maçları atacağız. İkinci lig çekiç arenasındayız. Sonra büyülü arena, sonra şampiyon, sonra bilmem neyi. Bakalım bu el 2-3 el atacağız arkadaşlar. Lig arenası ne olmuş, ne değişmiş bakacağız. Yine bu bizim main destemizde oğlum çıkar bu tomruğu. Bunun yerine şey koymuştuk, oklar. Hani lan bizim oklarımız? Oklarımız nerede? Oğlum 50 numara miyop olunca böyle oluyor arkadaşlar. Lan okları bulamıyorum. <clears throat> Hayır oğlum harbiden bulamıyorum. İksire göre... Oğlum oklar nerede? <clears throat> Hayır neyse arkadaşlar siz burayı geçin, ben okları bulup geleyim. Dederedereden Maxim OFF. Meğersem destede arkadaşlar oklar varmış ha. 2 saat onu aradık. <clears throat> Korktuğum destemi PK Dev Goblin. Hayır sakın bana onu deme. Bak oyunu silerim. Oyundaki beni en tilt eden deste o arkadaşlar. Oyunda en nefret ettiğim deste. Mega Şövalye'den daha çok nefret ediyorum. Siz öyle düşünün. Ananı durdur, balonu geliyor. Yarasalar bir top. Bir top. Oğlum, aha oğlum yarasalar öldü. Aha kule takasına gideceğiz mecbur. Mecbur. Hog Riderman yürü. Hog Riderman yürü. Yürü Hog Riderman. Oklar atayım mı? Oğlum Skeleton King'i köprüde durdurdu. Oğlum be çevirebilir miyiz? Çok zor. Lan bu liglerde seviye sınırlandırması vardı ya. Ne güzel. Oğlum hangi hayvan eti yemiş kaldırdı o seviye sınırlandırmasını. Oyunu çevirebiliriz arkadaşlar. Bir bakalım bir hata yapsın rakip. Sonradan 3 taç atabiliyoruz. Destemizin öyle bir potansiyeli var. Hemen şuradan bir Goblin çetesi atalım. Goblin çetesine tepki ver. Ne tepki vereceksin? Oho, tepkinin kralını verdi. Mega Şövalye. Ne daha ne tepki verecek? Şöyle gel. Şöyle gel Mega Şövalye, hayvan eti yemiş. Şimdi bunları tek göndermeyeyim. Arkasına Hog Riderman bir şey atayım. Oklar atayım. O pancake bir şey attı. Vur bir tane daha. Helal lan sana. İyi iyiyse dedim arkadaşlar oyunu çevirebiliriz. Bir şey atalım. İskelet fıçısı. Topu burada çıkarayım mı? Çıkardım gitti. Sırf iksir tasarrufu için çıkardım. Hemen bir oklar. Alın o kuleyi, adamsınız. Ben dedim bu hayvan eti yemişler oyun oynamayı bilmiyor. Halbuki full defans yapsa hayatta onu yenemeyiz. Gerçi sağlam bir hata gelse de onu yenemeyebiliriz. Hadi oğlum tepki ver. At mega şövalye filan ne atacaksan. Bak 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 iksir bekletiyor. Hayvan eti yemişe bak sen. Alın yarasalar onu. Hepiniz öfkeden ölmeyin. Bir cadı, ona vermeyin kuleyi kazandık. Ona vermeyin kuleyi kazandık.
Şöyle bir skeleton fıçısı. Lan cadı nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Özellik özellik. Aha oraya bir oklar da. Oklar oklar yetiş. Oklar yetiş. Tüh be, kaybettik arkadaşlar. Zaten bu bizim bir geleneğimiz. Videonun ilk maçı her türlü kaybedilir. Hangi gün videonun ilk maçını kazanmışız ki? Oğlum adam gümbür gümbür geliyor. Şu gelişe bak be. Öl lan. Tüh be. Aslında bu maçı kazanırdık. Biraz daha dikkatli oynayaydık. Biraz ağlayalım. Bu bizim geleneğimiz artık. Videonun her ilk maçı kaybedilecek. Dıttırıdırıdın Tram 2. Hançer düşesi kulesi 15 seviye. Yok, hançer düşesi 14, kulesi 15. Oyundaki galiba en iyi kule birliği bu olabilir arkadaşlar. Hançer düşesi. Çok seri vuruyor. Yanılıyor da olabilirim ama bilmiyorum. Daha hiç hançer düşesini kullanmadım. Şimdi sen atla Skeleton King'e, arkadan goblinler bıçsın seni. Oğlum şey attı. Yarasalar lan, her şey bir cevabı var hayvan eti yemişin. Sağa dön, sağa dön. Lan niye sağa dönmedin? Ananı oğlum, gene hatalı oynadık. Oğlum cenabet gameplay her zamanki gibi devam ediyor. Lan elektro ejder döndü, sen niye dönmedin mega şövalye? Öküz. Neyse belki çeviririz maçı. Çok bir fark yok. Mega şövalyeciler zaten IQ'suz gibi bütün iksirlerini bazen boşaltabiliyorlar. Onu bir savunduk mu arkasından 3 taş biz de atabiliriz. Hadi bakalım. Ho ho ho. Ho ho ho. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Lan ne şaşıracağız. Altı üstü bir destede Mega Şövalye ile Pekka'sı var. İkisi de 15 seviye max. En fazla ne olabilir ki? Oğlum en fazla ne olabilir? En fazla 3 taç yeriz. Gelmeyin. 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 Oğlum gelmeyin. Gelme gelme gelme. Hücum. Vurun lan, alın o kuleyi. Alın aslanlarım. Oğlum trek fişekçisi de varmış. Resmen sırf beni toksik etmek için bir deste oluşturmuş adam. Hemen oraya bir oklar basayım. Sonra bir goblin çetesi. Gelme lan yaramaz. Alın o yarasaları da. Hasarda öndeyiz ama arkadaşlar rakip bir geldi mi 2x'te tutamayabiliriz. Hayvan gibi gelecek. Evrimli Pekka'yla, evrimli şeyle. O geldi bile Pekka babası. Şimdi hemen bir cadı basalım.
Ohohoho. Ho ho ho. Sola çek. Sola çek şoför. Sola çek. Oraya bir oklar. Sakın kaçırdım deme. Hadi oğlum ölsünler. Lan ölsene pek artık. Ananı oğlum cadımızı da aldı. Şimdi bir atağa çıkmaya korkuyorum arkadaşlar. Arkadan bir daha sağlam mı çıkayım? Neyse Hog Riderman gitsin bir tane vursun. Bir tane de vursan kârdır. Oğlum onu bile vurdurtmadı. Bir tane bile vursan kârdır dedim, onu bile vurdurtmadı. Şimdi bir top şöyle. Hemen bir arkadan bir yarasalar. Önüne bir oklar. Yarasalarım ölmesin. Oğlum sen nasıl vurdun o son vuruşu? Vurma cadıma, vurma. Ananı hayır, kuleyi hiç vurma. Kuleyi hiç vurma. Oğlum maçı satıyorduk ha az kala. Kule daha seri adamım, daha seri, daha seri prenses. Daha seri. Oğlum sen onu bırakıp nasıl ona döndün? Aha sattık maçı. 4 iksiri yiyecek şimdi, önüne mega şövalye atacak. Şöyle bir cadı. Şöyle bir yarasalar. Fişekçi at önüne hemen bir oklar. Fişekçi atmadı. Interesting, interesting. At fişekçini artık. At fişekçini adamım. Attı fişekçisini. Okları kaçırmadık de. Nice. Dön arkana Hog Riderman'e. Bir yarasalar. Hadi artık vur Hog Riderman. Oğlum ne Pekka'ymış be. 7 iksir bedava mı habire atıyor Pekka? Oğlum nefesim kesildi. <coughs> Pardon arkadaşlar. Oğlum bu desteğe konuşmayı unuttum. O kadar ki barzo bir destesi var. Hayvan eti yemişin. Hadi oğlum bir bu maçı kazanalım, bir su içelim. Oğlum hadi bir su içirmiyorsun adama. Bak su içene yılan dokunmaz. Sal bu maçı artık, sal. Bir desteğe Mega Şövalye ile Pekka'yı almış. Hayvan eti yemiş. Savunmaya devam. Savunmaya devam dostlar. Oğlum sana geçit vermeyeceğim. Geçit vermeyeceğim diyorum da hemen tersten bir Hog Rider atalım. Orayı kilitledi. Alın o şeyi, elektro şeysini. Hemen bir top. Vur Hog Riderman. Şöyle bir Skeleton King, oklar. Yarasalar. Ondan sonra oğlum şuna bak, köprüden top basıyor hayvan eti yemiş. Biz de oklar basarsak kaybedebiliriz. Şöyle Goblin çetesi. Şöyle bir Skeleton şeyi. Ondan sonra arkadan bir Skeleton King. Şöyle bir şeyler. Hadi oğlum git bir tane vur Hog Riderman. Git bir tane vur, bu maçı getir abine. Hadi oğlum. Hadi aslansın kaplansın. Atama oklar atama. Let's go. Let's go. Yat lan aşağıya hayvan eti yemiş. Bir desteği Mega Şövalye ile Pekka'yı koymuş. At ağızlı. Yürü git lan, ben bir su içip geleyim arkadaşlar. Bu hayvanı çöle dık dık çöleyi yendik.
Dıttırıdırıdın Dante. H2O yüklemesi yaptım, geri geldim arkadaşlar. H2O Su Water. Lan benim topum nerede? Topumu istiyorum. Oğlum topumu kim aldı ya? Lan iki tane vurdu Hog Riderman. Biz de bir Hog Riderman atalım. Önüne ne atacaksın? Oklarım hazır. Top attı. Bir özellikle basalım. Belki kuleye vurur iskeletler. Hadi oğlum iskeletler. Bu destenin anahtar şeyi sizsiniz. Bir evrimli cadımız olsaydı var ya arkadaşlar. Destede habire iskelet spamlandığı için. Sen maçı sattın ki. Sen maçı sattın ki. Direkt Dante. Maçı sattın ki. Alın o kuleyi aslanlar. Gitti gitti, sen verdin o kuleyi. Hayvani çole dık dık çole barzo destelerini yenmişiz biz Dante. Sen geçtiğin yollardan biz geri dönüyorduk. Çok iksir bastı, maçı sattı arkadaşlar ama maçı da çevirebilir. Bizim bazen biliyorsunuz cenabet gameplay'imiz tutuyor, maçı satabiliyoruz. Bakalım buna 3 taş mı atacağız yoksa maçı mı satacağız? O vursun artık diyeceğim de o vurmasın Hog Riderman. O ilk eldeki gibi topumuz elimizde ha. Şimdi arkasına bir cadı atarsam iyi bir atağa çıkabilir bunlar. Rakibin şu an iksiri 2-3 iksir falan var. Umarım roketi falan yoktur. Aynen son iksiriyle top attı. Şimdi tersten bir Hog Riderman mi atayım yoksa özellik mi basayım? En iyisi tersten bir Hog Riderman atalım. Ortadan bir iskelet fıçısı. İksiri yok, iksiri yok. İksiri yok. O trek fişekçiyi de alın. Hayır, üstümüze çok bir kart biriktirip gelecek. Hadi be, o fişekçiyi alaydınız bir oklar. Nice. İksiri kökledik. Şimdi o şey basacak. Hog Riderman basacak. Bas adamım. Bas, hazırda bekliyorum. Bas. Basacağını biliyorum. Hadi adamım bas. Basmadı. Terse Hog Riderman yarasa. Aynen öyle. Aynen öyle. 200 IQ gameplay böyle oynanır. Biz hayvanı çöle dık dık çöleleri yendik Dante. Oğlum o önceki Barzo deste neydi ya? Sesim gitti. Sesim kısıldı ona oynarken, ona karşı oynarken diyecektim. Top nerede? Topumu verin, topumu verin. Adamsın top. Top dediğin böyle olacak. Hemen bir oklar, o trek fişekçiyi gördüğüm yerde okları basıyorum. Şimdi nefret ettiğim kartları sırala derseniz 1 Mega Şövalye, 2 trek fişekçi, 3 ne? Bak 3'ü hiç düşünmedim ha. Mutlaka vardır da adı aklıma gelmiyordur. Acaba 3 nedir? En nefret ettiğim 3. kart. O alamaz kuleyi değil mi? O kadar da değildir. 2, 1. Ye bu bıçığı. Hadi evine git Dante. Al bu bıçığı, eve erken git. Let's go.
Dıttırıdırıdın Alex Vavilla. A D D D R T R T R R R R R R R R T R R T R R. Bu eli biraz lay lay lom oynayacağım arkadaşlar. Önceki elleri hardcore oynadık. Sesimiz kısıldı. Burada biraz cool, relax oynayacağız. Niye bıraktı o goblinleri? Çok vurdu ha o soldan. Yoksa AFK mı? Oğlum bu nedir? Aa, AFK. Lan niye maçı sattın? Oğlum videonun son maçı böyle mi olacaktı? Lan niye sattın maçı? Neyse bu da videonun son maçı olsun arkadaşlar. Demek ki oyun artık diyor ki sen bu işi aşmışsın artık. Rakipler seni gördü mü terk ediyor. Harbiden de rakipler bu son videolarda beni gördü mü terk ediyor. Al bu bıçağı ve erken git Aksi ve Vedila. Bir daha görmeyin burada. Let's go. Evet arkadaşlar, bir cenabet gameplay'in daha sonuna geldik. Burada şeyimiz varmış. Oğlum vermişken hepsini ver ya. Sadakaya verir gibi 3 tane veriyor. İtolit. Neyse evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.